E, antropolojide kullanan bir konsepti e, kullanarak, yani katılımcı gözlemci olarak ben yurt dışına doğma büyüme bir Türk vatandaşıyım. on dört yıl önce Türkiye'ye gelen e, bir arkadaşınızım. Dolayısıyla iki farklı dünyayı iç dünyamda ama dışarıya da iyi kıyaslayabilecek e, bir insan olduğumu düşünüyorum. E, Türkiye'de ayrıca da e, on yıldan beri de öğretim üyesiyim. Koç Üniversitesi'nde ders veriyorum. Yurt dışında da öğretim üyesiyim. Ama biraz önce ifade ettiğiniz gibi e, Hakan Beyciğim, ben Türkiye'ye ona on dört yıl önce yatırım ajansını kurmak için gelmiştim ve aslında sıfırdan kurulan bir kurumdu. E, ve belki de işte e, onu paylaşmak istiyorum sizlere. Bilmeyenin cesaretini kullanarak daldım, bıçakla, baltayla, her şeyle neyse daldık, bir şeyler yaptık ve ortaya bir şeyler koymaya çalıştık. Çok fazla içselleştirmiş olsa idim, biraz önceki bahsettiğiniz belki Türk kültürünün çok önemli unsurlardan bir tanesini, yani hiyerarşik yapıyı belki bu kadar da cesur olmayabilirdim. Yani kendimi çok cesur olarak e, tanımlamıyorum ama önemli bir faktör ve bunu birçok öğrencilerinde de gördüm. Biz ne dersek diyelim, dünyayla ne kadar barışık olduğumuzu iddia etsek de edelim, hakikaten içselleştirdiğimiz şemalar var. Ha, bu çok doğal bir şey by the way. Yani çok doğal bir şeydir, kesinlikle yadırgamıyorum. Ancak inovasyon veya yenilikçilik de aynı zamanda mevcut bir şemayı yıkıp yenisini inşa etmek manasına gelen bir kelimedir. Yani inovasyon Fransızcadan, yenilikçilik Türkçe. Dolayısıyla aslında bu yenilikçiye e, adım atabilmek için bir cesaretle toplamak gerekiyor. Bazen şunu görmüş oldum, yani bu bir birinci tespitimdi, evet doğru söylüyorsunuz. Hiyerarşik yapımız bizi bazen bunlardan e, uzak tutabiliyor, engelliyor, korku verebiliyor. Biraz önce çok değerli katılımcılar bunu çok güzel bir şekilde ifade ettiler. Birinci tespitim bu idi. Yani bizde bir tık daha belki cesaret olabilir, yanılma payı, yanılma şansı vermek gerekebilir, hatta hata yapmak gerekebilir. Ama illa hiyerarşi yok, hiyerarşi bitecek demiyorum. Hiyerarşiyi azaltabiliriz, saygıyla bunu devam ettirebiliriz. Bu olan birinci tespitim. İkinci tespitim de eğitim sisteminde, yani ben neticede İsviçre'de doğdum, büyüdüm. Orada yaşadım, bütün eğitimim orada, üniversite eğitimim orada. Orada da hocayım üniversitede. E, şunu gördüm. E, biz Türkiye'de özellikle benim akrabalarım, arkadaşlarım müthiş bir rekabetçi eğitim sisteminde, müthiş ezbere dayalı ve sınavlara odaklı, müthiş egoist şahıslar ortaya çıkartıyor. Yani dolayısıyla biraz önce bu kelimeler kullanıldı, çok hoşuma gitti. İşbirlikçilik, ortak bir şeyler yapıp da ortak bir neticeye gelmek e, çok fazla kültürümüze yerleşmiyor maalesef sistemden dolayı. Sistem bizi, yani şu puanları tutturmam lazım, bu puanları tutturmak için belki en yakın arkadaşlarımın üstünde de çıkmam lazım, biraz onları ezmem gerekebilir. Konseptini de içselleştiriyor maalesef.
E, bu iki sosyolojik tespitimdi. Bunları sizlerle paylaşmak istedim. Son olarak da şunu söyleyeceğim. Ben patolojik optimist bir insanım. Bu bir hastalık bende, yapacak bir şey yok. Ay yıldızımıza sonsuz güveniyorum. Ülkemi çok seviyorum. Bu yüzden aslında ben yurt dışına doğup da Türkiye'ye gelen Türklerden bir tanesiyim. Biraz önce ifade edilen arkadaşlardan. Her ne kadar Canan Hanım gelmeme gerek yok demiş olsa da aslında haklı. Latife yapıyorum Canan Hanım. Tabii ki orada kalan arkadaşlar da buraya çok büyük katkısı olur ama ben buraya gelmeyi tercih etmiştim o dönemde. Şunu söylemek istiyorum. Biz ne istersek isteyelim, ne yaparsak yapalım paradigmalar değişiyor. Dijital dünyaya giriyoruz. Dijital dünya bütün kartların tekrar dağılımını sağlıyor. Ve Türkiye'de bu dijital dünyaya biraz önce örneklerini de duyduk. Müthiş uyum sağlamış olan genç arkadaşlarımız var. Ve bu arkadaşlar bir şekilde havuza atladılar. Bir şeyler de geliştirmeye başladılar. E, ve bu arkadaşlar çok güzel şeyler de yapıyor. Dolayısıyla biraz önce iki tespit yaptım. Bunlar bizi engelliyor. Ama şu anda egzojen, yani dıştan gelen çok büyük bir baskı var. Bu da dijital dünya. Biz buna uyum sağlayamazsak ve gençlerimiz uyum sağlamazsa e, neticede dünyadan da uzaklaşmış olacağız. Ama bu bizi öyle ya da böyle oraya götürüyor. Ben bu ülkeye güveniyorum, gençlerimize güveniyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla da selamlıyorum.